otuz bir bin beş yüzde ır düşmanı. Onu oraya başka bir çarpan da yapsana. Ya Allah kahretsin seni. kırk bin lira para ödedi. Vay şerefsiz ya. Lan verdiği çarpana bak. Ödediği paraya bak. Oyun bizimle dalga geçmiyorsa kimseyle geçmiyordur baba. Lan. Ben kime diyorum la? La çok şerefsizsin sen. Çetom, görüşmek üzere, kendine iyi bak. Abi böyle bir şey yok ya. Adana'nın ayı gerçekten Adana'nın ayı yani. Adana'nın ayı diyeceğim yani oyuna. Diyorum da. Diyorum da. Şerefsizin çocuğu ya. Lan onu neyle çarpacaksın? Vay yarı düşmana vay. Arkadaş. Ha ha! Dalga geçiyor oyun benimle. Oyun benimle dalga geçiyor. Vay babanın bıyığına tüküreyim senin gibi oyunun ya. Abi benimle dalga mı geçiyorsun sen? Ya Allah. Abi böyle... Vallahi oyun benimle dalga geçmiyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Oo çarpana çarpana. Senin gibi oyuna tüküreyim ben. Olmaz olaydın keşke. Lan servet öderdi oyun. Manyak. Bak şimdi bile, şimdi de servet öderdi. Al elli bin lira ödedi. Bu bir şey mi? Ya Allah'ın belası ya. Ya vallahi çıldıracağım ya. Lan sen nasıl bir zalimin zulmüsün lan? Abi böyle bir şey yok. Lan o çarpanların herhangi birini normal bir yerde atsa olmuyor mu? Oyun çok deli dumrul dönüyor yalnız. Onu net olarak söyleyebilirim abiler size. Oyun çok böyle garip, fantastik bir noktada ilerliyor. Abi buraya atsana bir çarpı. Az önceki yaptığını burada delikanlıysan yapsana. Sana ben burada bir şey anlatayım. Al buyur.